Hoş geldin Pembe.
Hoş bulduk.
Pembe, rahat mısın? Çantan ağır görünüyor da.
Böyle şey, yalnız. Evet. Yanımda olsun.
Acil bir durum mu var? Telefon mu bekliyorsun?
Bünyamin ararsa diye, yani bir sıkıntı olmasın. Şimdi bu sıralar bana karşı pek iyi.
Bünyamin neden arıyor seni?
Eskiden olsa kontrol etmek amaçlı ama şimdi başka.
Nasıl başka?
Doktor hanım, Bünyamin bana karşı epeyce bir değişti. Bana karşı oldukça iyi. Gün içinde arıyor, güzel cümleler söylüyor.
Bu geçen gün bahsettiğin türden bir şey değil, değil mi? Hani gece birlikte olduktan sonra söylediği güzel sözler gibi.
Yok, öyle bir şey değil. Gece söylediği cümleler başka. Bunlar gün içinde sesini duymak istedim senin. Sonra aa, ne yemek yaptın? Ellerine sağlık gibi tuhaf şeyler yani.
Aslında karı koca arasındaki gündelik konuşmalar bunlar. Ama onun hayatında hiç olmamış ki. O yüzden garipsiyor.
İnan doktor hanım, Bünyamin hiç böyle bir insan değildi. Hele geçen gün beni çok şaşırttı. Hani demiştim ya geceleri taksiye çıkıyor diye. Tabii sabah dönüyor. Sabahleyin de uyumak istiyor. Ee, hani eğer gürültü falan yaparsam çok fena haşlıyor. Şaka değil. Yani üstüme kaynar suyu boşaltmışlığı var. Ama zor kurtardım kendime de. Ee, çok garip bir şey oldu geçen sabah. Yiğit otur yavrum. Uyuyor baban. Gel sessiz. Al. Yiğit gürültü yapma oğlum. Oğlum sonra kızar bize, sonra otursana şuraya. Tamam gel.
Annemin sözünü dinlesene.
Ne oluyor ya sabah sabah?
Yok bir şey.
Kim yaptı bunu?
Ben yaptım. Ne olacak ki, ayağım çarptı.
Neyse, olur öyle. İstemeyerek olmuş. E madem uyandım, bugün hep birlikte ailecek kahvaltı yapalım dışarıda.
Ne?
Ne şaşırdın kız? <laughs> Uyandım bir kere. E birlikte kahvaltı yapamıyoruz hiç. Hadi hazırlan da çıkalım.
O gün dışarıda kahvaltı yaptık. Ama takıldı aklıma.
Aklına takılan tam olarak nedir Pembe?
Ben on yıldır Bünyamin'i çok iyi tanıyorum. Yani ciğerini bilirim ben bu adamın. O gün karşımdaki Bünyamin değildi, başka biriydi.
Sana böyle davranmasına alışık olmadığın için yadırgıyor olabilir misin?
Olabilir. Lakin inan bana böyle bir insan değil Bünyamin. Yani bu kadar farklılaşamaz. Hani Sinan'la ilgili soruları falan kesti. Söylemiştim ya, Sinan'la ilgili beni sorguya çekiyor diye. Onların hepsi bitti.
Bünyamin gibi birinin birdenbire böyle olması için sihirli değnek değmesi lazım. Belli ki Pembe'nin de ikna olmadığı bir durum bu. Sence Bünyamin neden birdenbire böyle değişti?
Bilmiyorum ki bana iyi davranırsa eline ne geçecek? Hani aklında ne var bilemiyorum ki.
Belki de bu kadar beklenmedik bir anda geldiği için inanamıyorsun.
Öyle de olabilir. Mutluluk burnumuzun dibine gelse biz tanımayız vallahi. Babamızın evinde gülmedik ki kocamızın evinde gülelim.
Ah Pembe, farkında olmadan nasıl bir kader motifinin içinde olduğunu öyle iyi tanımladın ki. Baba evinde gülmedin, hayatının geri kalanında da sırf tanıdık geldi diye hep seni güldürmeyecek seçimlere yürüdü ayakları.